Herkese selam arkadaşlar. Bugün güncelleme ile gelmiş olan antik kente doğru iniş yapıyoruz. Bakalım neler olacak. İyi seyirler.
2-3 puan kalmış. Elmas 1'e düşmem lazım.
Bir tanesini bitirdim.
Çıkış yok lan, çıkamıyorum. Daha adamlar 3 kişiymiş. Hadi biraz büyük şarjlamın.
I got supplies.
Aşağı atlıyorum ben. Ben atlıyorum.
Bak.
Aa onu alırım ha. O nerede o hızlı çekim şarjı otomatik?
Zaten abinle bir dakika onunla beraber oynuyoruz. Burada.
I got supplies.
Ben aşağı atladım.
Hani Burak abi gözükmüyor. Ha bu değil, bu değil işte. Bunun
Aha burada
ya niye atlıyorsun Poçki?
Ya.
Poçki'ye Poçki'ye atlayın, atladım ben de.
adam var.
Enemy.
O kadar vurdum, başkası aldı onu ya. O benim bayılttığım bombayla aldılar ya, kurtardı. Ya o kadar belli ki. Öldü.
Aynısın ya.
Ki. Aga bayılttığımız zaman dalıyoruz hemen ha. Hadi tut. Allah bomba çekmedi ya. Abi nereden sıktı o piç? Oo diğer binada, diğer binada.
Bitti. Önümüzde adam var galiba.
Watch out.
Önümüzde adam var.
Bizim benzin bitti ya. Bizi alsanıza beyler.
Burak arkalıyorum ben bunları. Önlerine gidiyorum.
Abi evdeki baygın, evdeki baygın.
Oğlum bu yere yatmış görmedim la kamuflajdan bunu.
Gitti. Gitti yok. Dalıyorum.
Dal dal.
Dalıyorum Berat, beni Berat alın.
Dal bombalayın bombalayın.
Adam geldi ya.
Abi. Abi dal diyorsun, kendiniz gelmiyorsunuz. Bomba atın içeriye.
Abi cam basıyorum ben, cam cam.
Geleceğim de.
Tamam bura bitti.
Şuraya gitti.
Tamam gidek oraya.
Araba
Enemies ahead!
Ne? Bunlar nereden çıktı ya? Tamam kanki. Aha gördüm. Baydım kanki onu. Kanki şu evde.
Düşman görüldü.
Sana bakıyordu, headshot dedi. Hepsi sola kaydı kanki şu evde.
Düşman görüldü.
Headshot yedi yine. Burak yakın dur da kanki birden basabilirler düşersek. Headshot yedi o da. Ha arkamıza drop attı kanki. Benim drop'a bir bakayım hemen. AVM alırsa çok güzel olur. Aa oğlum önümüzde adam doluymuş ya la. Sana geliyorum kanki, geri döndüm ben. Beni koru. Helal.
Benim baygın işte.
Tamam kanki.
Üç kişi onlar.
Evet. Aslında onlara bomba atayım ya abi. Oğlum arkadan sıkıyorlar be.
Ya bayılmıyor amına koyayım çocuğu ya.
Bir daha çıkarsın kafasını. Aynı yerindeler mi? Aynı ağaç mı?
Şimdi
Baydım kanki onu. Helal.
Birisi taşın içinde.
Ya oğlum buna bir pencere ya.
Bir taşın arkasına geçti ya deli.
Hangi taş kanki bir info atsana.
Arkadan gelen var.
Arkadan gelen var mı? Arkadan gelen göremedim. Kan sen önüne bak da ben bir arkaya bakayım şu. Elemanlar geliyor mu gelmiyor mu? Ha mecbur gelecekler şimdi. Kan onlara baksın. Gelmesinler bize doğru. Body shot. Aha araç da çıktı kanki arkadakiler, ben tarayacağım şimdi onları. Bayağı yedi.
Enemies ahead!
Baydım. Baydım.
Nasıl olmasa?
Helal. Şu sağdakiler duruyor mu kanka hali?
Enemies ahead! Ya.
Lan. Şu ağacın arkasında kanki.
Bir çıktı şuradaki.
Of be kanki canı yok bana, ben sistesene.
Kan acil kaldırsana Allah'ını. Killer gidiyor. La killer gidiyorlar. Arkalayacaklar onları. Ha kilim geldi Allah'tan. Ayaktakini vurmuşlar.
Bir tam şurada ya.
Tamam gördüm kanki. 3 kişiler.
Canları çok ya.
Dur kanki dur. Bir kişi kaldı. Bas istiyorsun kanki. 14. Güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.